Hepinize merhaba Liyalarım. Artık burada size artık Liyalarım diye sesleneceğim. Gördüğünüz gibi bu buradaki eşyalar da duruyor. Zaten yanımda bir tane daha konum var. Hemen çağırayım isterseniz. Aa, arkadaşlar bu arada ben artık size artık Liyalarım, Liyalarım diye sesleneceğim. Öbür hesabım var. Onu aşağıya bırakacağım. Oradan da beni çektiğim videolara bakabilirsiniz. Shorts videolarıma. Buradan çekememe sebebim arkadaşlar, çünkü ben tablet kullandığım için shorts videolarını yükleyemiyorum. Ama telefonumdan yükleyebiliyorum. O yüzden arada sırada telefondan çektiğim için bazenleri burada hiç video atamıyorum. O yüzden arkadaşlar o kanalımdan da abone olabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakacağım. Oradan da abone olup bana like atabilirsiniz. Neyse, daha fazla uzatmadan geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki eşyalar ne için var göreceksiniz biraz sonra. Ben hemen Mia'yı çağırıyorum. Mia, Mia. Merhaba. Arkadaşlar Mia benim en yakın arkadaşım. O da gördüğünüz gibi hamile ve beraber çantayı hazırlamak için, ay beraber diyorum. O kendi evinde hazırlayacak, hatta kanalı yok ama kanalını da linke bırakabilirim bilmiyorum. Yani kendi kanalını kuracak tabii ki, daha başlamamış yani kurmak için. O yüzden arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, şimdi biz sizinle beraber doğum çantasını hazırlayalım. Ben ilk önce şöyle çok tatlı, çok şirin ve gökkuşağlı olması çok hoşuma gitti. Hatta çok güzel duruyordu. Benim de hoşuma gittiği için Liyalarım size bunu göstermek istedim. Böyle bir çanta. Böyle içine her şeyi koyabiliyoruz. Şöyle ben tutayım şuradan. Kusura bakmayın arkadaşlar, benim tabletim biraz kasıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çantaya istediğim her şeyi koyabilirim. O yüzden koymak için aldım zaten. Çok da güzel. Şunu kapatalım. Arkadaşlar hazırlanmadan önce kanalıma like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yani yorumlarım kapalı olsa bile olsun bir yani diğer videolarımdan şey yorumlara yazmayı ve abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle böyle bir bez var. Gördüğünüz gibi bu normal bez. Gördüğünüz gibi yani burada böyle var. Dur kapatayım arkadaşlar bir dakika. Şöyle normal, bu çok hassas olan bezimiz de var.
Sonra burada arkadaşlar bez var yine. Gördüğünüz gibi bu çok lazım. Arkadaşlar burada benim zaten bebeğim yani yok. O yüzden arkadaşlar hazırlık yapıyorum. Gece bezi arkadaşlar bu da. En hassası da bu. Bunların hepsini çantaya koyacağız. Burada da arkadaşlar bunu en sona bırakayım. Bunu göreceksiniz. Burada ıslak mendil var. 2 adet aslanlı bir emzik, bir de şöyle kapatalım şunu bir dakika. Alır mısın Mia? Tamam. De arkadaşlar görüyorsunuzdur şimdi. Bir de şunu şöyle yapalım. Bir de arkadaşlar böyle tatlı, çok şirin bir emzik de var. Bunu da aldım ben. 2 tane aldım arkadaşlar. Çünkü her duruma karşı almak önemli arkadaşlar. Ben de aldım o yüzden arkadaşlar, koyalım. Şimdi ben şu çeşitleri şuraya koyayım. Onu en sona bırakalım. Koyacağız tabii ki onları. Islak mendilimiz de var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben biberon almayı unutmuşum. Biberon alıp geleyim tekrardan, bekleyin. Evet arkadaşlar ben bebek için lazım olan eşyaları da aldım yukarıdan. Şöyle lazım olan eşyaları da aldım. Şu kutuyu şuraya koyalım. Ver bana Mia. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben 2 tane aldım. Bunu da aldım. Çünkü arkadaşlar bebek yine de şu olmaması için, bitince ağlamaması için, orada çünkü çok bulamayacağız süt. O yüzden arkadaşlar bunu o yüzden koydum arkadaşlar. Ay. O yüzden koydum arkadaşlar. Şöyle bırakalım. Şöyle yüzümü sileyim, ben hala mutlu mutlu kalmışım. Evet, çok güzel yanına geldik. Şimdi çanta hazırlama vakti. Şöyle alalım. İlk önce ne koyabiliriz? Arkadaşlar ilk önce şu ya şampuanlardan koyalım. Ay.
Başka şundan da alalım. Bebek için. Onun için şey olmaması için aldım bunu. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle verelim. Şurada dursun. Yani o kadar yer kaplıyor ki hiçbir yer yok. Bunu da bebek işte pişik falan olmaması için illa ki yani altına yapacak zaten. Arkadaşlar, evet, bakın bir tane böyle bir sleepy bir şey ıslak mendil aldım. Tatam. Ay pardon. Bundan da aldım arkadaşlar. Bunu da koyacağız en sona. Şurada dursun kutunun içinde. Gece şeyimizden koyalım. Zaten 3 tane koyalım. 2 tane koymamıza gerek yok. Bunu buraya koyalım. En hassasını en sona bırakalım. Şundan da alalım. Şundan da alalım. Ama arkadaşlar çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Çok şirin. Gerçekten çok şirin. Neyse arkadaşlar, devam edelim biz. Şunu da koyalım. Hı. 3 tane koydum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Devam edelim. Sonra bu kadar yeterli gibi görünüyor. Aa, arkadaşlar ben sana bıraktığım şeyi de göstereceğim. Durun bir dakika ben. Ben şu kutuları bir götüreyim şeye. Çarşıya göndermişim. Durdursana bas oradan. Durdursana. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Herhalde olmuyor. Ay bir dakika.
Orayı sansürleyeceğim, görmemiz lazım. <laughs> Sürpriz orası. Başlat. Başlattım. Evet Liyalarım. Gördüğünüz gibi koydum. Şimdi şu çantayı, işimiz bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu ben en sona bırakmıştım. Bakın, ay göstereyim. Allah. Pardon. Ya arkadaşlar bunu tutamıyorum. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu maske ne işe yarıyor diye soracaksınız. Arkadaşlar bu maske mesela bebeğimiz hasta oldu. Böyle çok narin olduğu için, hasta olduğu için bunu böyle takacaksınız arkadaşlar. Sonra liyalarım şöyle bunu mesela takacaksınız arkadaşlar. Dinleyeceksiniz. Bakalım ne olmuş, ne olmuş falan filan diye arkadaşlar. Bir dakika, çıkaramıyorum. Yani ne olmuş, ne olmuş diye bunu takacaksınız. Ve bebeğiniz hasta olduğu için ne olduğunu anlayabileceksiniz. Ve burada çok özel olan, şöyle koyalım biz tekrardan. Ay koyamadım. Çok özel olan ilacımız var. Hem de bebekler için. Böyle köpek resmi olduğunda bakmayın. Tatlı görünsün diye. Aslında bu arkadaşlar ki bebekler için. Bebekler sanki onu şeker gibi görmeleri için. Biliyorsunuz ki kolay kolay yemiyorlar. İçmiyorlar yani. İlacı veriyorsunuz arkadaşlar bu ilacı. Onu şeker sanıp suyu da içirince oluyor. Hatta arkadaşlar şunu göstereyim ben size. Durun bir dakika. Ben bunu arkadaşlar aldım çünkü çok lazım gibi görünüyordu. Hatta çok önemliydi. Bana zaten doktorum söyledi. Dedi ki al bunu çok güzel falan filan diye arkadaşlar. Durun bir dakika. Şu ilaçlı suyu göstermem lazım. Ya da dur, şunları şuraya koyalım. Hepsini koyuyorum. Arkadaşlar bu ne diyeceksiniz? Arkadaşlar bununla bu evet liyalarım. Ay liyalarım demeyi unutuyorum hep nedense. Arkadaşlar ay liyalarım, bu gördüğünüz gibi normal bir süte benziyor. Ama süt değil arkadaşlar. Bu bildiğimiz şekilde Bu bildiğimiz şekilde bir süt ama süt görünümünde bir ilaç. Çünkü bebeğimiz hasta oldu. İçmiyor sütünü. Hiçbir şey yani içmek de istemiyor. Bunu içiriyorsunuz. Hasta olduğu için içtiğinde hastalığı geçiyor. Arkadaşlar bu arada ben bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum yani cidden. İçinden çıktı, ben de anlamadım. Doktoruma sorarım zaten. Şunu geri dizelim arkadaşlar. Ha bu arada arkadaşlar ben bunu söylemedim değil mi size? Bunu arkadaşlar mesela işte bu şey için mesela bebeğiniz gözüne bir şey oldu, böyle kızardı, bir şey oldu. Bunu gözüne sürüyorsunuz arkadaşlar. Gözüne sürdüğünüzde gözüne sürdüğünüzde gözü böyle iyileşiyor. Böyle çok güzel bir şey aslında bunu. Bu daha iyi. Hatta arkadaşlar şu iğneyi de göstermem lazım. Liyalarım. Liyalarım. Şöyle göstereyim ben. Şu iğne mesela bebeğiniz hasta oldu. Yani mesela bebeğiniz hasta oldu. Böyle çok kötü hissediyor. Böyle karnı ağrıyor. Yani öyle olan bebekler için iğneyi vuruyorsunuz. Ama yavaşça, böyle çat diye değil tabii ki. Yavaşça yapınca böyle hiç karn ağrısı olmuyor ve çok iyi oluyor. Bunu doktorum zaten önermişti bana. İyi ki almışım diyorum yani. Şöyle koyayım arkadaşlar. Ay. Niye bu böyle? Neyse. Şu ilacı da koyalım geri. Şu ilacı da arkadaşlar bir dakika. Ya elime geliyor. Şunu da şöyle koyalım. İlacımızı da koyalım. Tamam. Kapatamadım. Hı, tamam. Şöyle bırakalım. Şunları da koyalım arkadaşlar. Evet. Hazır gibi görünüyor. Bunu şimdi açıp koyalım. Ay.
Evet, kapattık. Arkadaşlar, ben bunu taşımak için aldım.
Sorry for bothering.
Şunu da şuraya koyalım arkadaşlar. Lazım olur, ne olur ne olmaz. Evet, sütümüzü de alalım. Dur ya. Sütümüzü koymamışız. Hemen sütü koyalım arkadaşlar. Şöyle ben koyayım. Sütü de koyalım iki tane. Ay. Çantamız hazır. Bir dakika. Şunu kapatamadım ya. Ha, tamam. Ama bu açılıyor ya. Bir dakika. Şunu şöyle yapalım o zaman. Heh, kapattık. Arkadaşlar, bunu da buraya koyalım. Evet Liyalı, ay, arkadaşlar deyip deyip durmuşum Liyalarım. Çok özür dilerim, biraz alışamadım, normal tabii ki. Neyse Liyalarım, kanalıma videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum Liyalarım. Görüşürüz. Görüşürüz.